Merhaba dostlar. Bundan sonra doğru tespitlerde bulunan sevdiğim kişilerin yazılarını burada paylaşacağım. İzin alarak paylaşacağım. Bugün Profesör Doktor Mesut Şen hocamın bir yazısıyla başlayayım istiyorum. Diyor ki, Osmanlı Devleti Türkiye Cumhuriyeti'nin alternatifi değildir. Ve bu başlığı açıyor. Diyor ki, Osmanlı Devleti Selçuklu gibi, Karahanlı Devleti gibi tarih içinde kurulmuş ve yıkılmış Türk devletlerinden birisidir. Osmanlı bir İslam devleti değildir. Bu tespit önemli, birazdan açacak. Ve devam ediyor. Bir Türk devletidir diyor. Ve tespitleriyle bir Türk devleti olduğunu ortaya koyuyor. Zira bir Türk devleti olduğu için Araplar İngilizlerin himayesinde Türklere karşı savaşmışlar ve Osmanlı'dan ayrılmışlardır diyor. Yani İslam devleti olsaydı İslam olan Araplar, değil mi? İslam'ı biz beraber yaşayacağımız Araplar bizden ayrılırlar mıydı? Hele hele bizden ayrılırken Hristiyan İngilizlerle beraber olurlar mıydı? Bir kendimize soralım. Ve bir tespitte daha devam ediyor. Vurucu bir tespit. Mekke ve Medine şehirlerini İngilizlerle birlikte Osmanlı'nın elinden almışlardır. Ne zaman? Hilafetin olduğu zaman. Bugün konuşuyoruz ya, vay Osmanlı Mekke'de vardı, Medine'de vardı. Hatta diyor ki Kudüs'ü de Osmanlı'nın elinden alanlar İngilizlerle birlikte Araplardır. Bugün Kudüs için o kadar ağlıyoruz. Kim verdi? Osmanlı mı verdi? Umum Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı, Mondros Mütarekesi ile düşmana teslim olmuştur diye devam ediyor ve başkenti işgal edilmiş diye nokta koyuyor. Tabi devlet başkanının, yani devlet başkanı olan padişahın da esir alındığını burada hatırlatmadan da geçmiyor. Ve devamında bu ahval ve şartlar altında kalan Türk halkı Mustafa Kemal Paşa'nın önderliğinde kurtuluş mücadelesi başlatmıştır diyor. Evet, Türk halkı o Sevr'de Anadolu topraklarına sığmamak için, sığamadığı için, dışarıda kalan Türklerle beraber olmak için, birlikte olmak için, bütün olabilmek için bir çaba sarf ediyorlar. Bu bir kurtuluş mücadelesi. Canıyla, dişiyle, yokluğun içinde. Ve devam ediyor hoca. Diyor ki, ülkeyi işgal eden Yunan kuvvetlerini yenilgiye uğratmışlardır diyor. Kim? Kurtuluş Savaşı'nın mücadelesini veren taraf. Ha, ona karşı Sakarya'da başlatılan, diğer yerlerde başlatılan isyanlara vesairelere baktığınızda bir düşman taraf var, bir kurtulmak için kurtuluş mücadelesi veren bir taraf var, bir de kurtuluş mücadelesine zarar veren, karşı duran bizim o taraftan gözükenler var.
Diyor ki bu zaferin verdiği güçle galip devletleri anlaşma yapmaya zorlamıştır diyor Kurtuluş Mücadelesi'nde olan cenah. Neticede Lozan Antlaşması ile yeni bir devlet, yeni bir rejim ortaya çıkmıştır diyor. Kime rağmen? Yedi düvele rağmen. Kime rağmen? Yedi düvelle beraber olan Araplara rağmen. Kime rağmen? İçerideki bizden olan cenaha rağmen. Ve devamla devam, diyor ki Türkiye Cumhuriyeti gerçeğini bu ülkede ne ilerici diyebileceğimiz insanlar ne de muhafazakar kanatta, kanatta olanlar doğru bir şekilde algılayabildi. Bakın bu çok enteresan bir şey. Ben buna katılıyorum. O yüzden bu tespitleri sizinle paylaşıyorum. Diyor ki yani ilerici kesimle ilgili tespitinde kendilerini Atatürkçü olarak tanımlayan insanlar yıllarca Türkiye Cumhuriyeti'nin Osmanlı'ya padişahlığa alternatif olarak gericiliği yok etmek, laikliği getirmek için kurulmuş bir devlet olduğunun algısını yarattılar. Yani Osmanlı'yı biz yıktık, bir kurtuluş mücadelesi verenler yıktı gibi bir algı var. Veya kurtuluş mücadelesini verenler ondan önce çökerttiler gibi bir algı var. Bunlara göre sanki Osmanlı işgal edilmedi. Sanki düşmana karşı kurtuluş mücadelesi verilmedi de Mustafa Kemal ve arkadaşları padişahlık rejimine karşı ayaklandı. Fransız devrimine benzer bir ihtilal yaptı ve ülke yönetimine el koydu. Muhalifleri de katletti. Yani kendine muhalif olan taraf. İlerici kesimin vermek istediği bu algı tas tamam budur diyor. Evet, yani Osmanlı'nın bazı olumsuz gördüğü, ideolojik anlamda olumsuz gördüğü tarafı yıkmak için Mustafa Kemal Atatürk'ü ve Kurtuluş Mücadelesi'ni kullanmaktan da çekinmiyorlar. Aslında hocanın verdiği mesaj bence bu. Muhafazakarlara geldiğinde şu tespitte devam ediyor. Muhafazakar kesim de aynı algının baskısı altındadır. Ah Osmanlı, vah Osmanlı diye inlemektedirler. Sanki Mustafa Kemal Osmanlı yaşatmak için mücadele veren bir Osmanlı subayı değildir. Trablusgarp'ta, Çanakkale'de, Filistin'de savaşmamıştır diyor. Yani bir muhafazakar baba yiğit bir çıksa, bir aslan, bir aslancık çıksa dese ki hilafetin emrinde Trablusgarp'ta canıyla, kanıyla beraber savaşmadı dese, ya bırakın Türkiye'deki tarihçileri, muhafazakar tarihçiler de dahil, hadi oradan derler. Çanakkale'de başarı göstermedi dese, ya kendi tarihçisi diyemez. Amerika'dan, Rusya'dan, Mustafa Kemal Atatürk, İngiliz'den ne kadar düşman varsa o dönemde, bugün onlar bile alay ederler. Filistin'de savaşmamıştır dese gülerler.
Muhafazakar kesim şunu hiç düşünmüyor diye devam ediyor. Osmanlı Devleti olsaydı, bakın şu, bu da inanılmaz bir tespit. Mekke, Medine, Kudüs elimizde mi olacaktı diye bir soruyor. İnanılmaz bir soru. Araplar halife varken İngilizlerle bir olup devlete isyan etmedi mi diye devam ediyor bir soruyla daha. Yani Müslümanlı Araplar, yani Müslümanlık, İslamiyet aslında liderine, halifesine saldırıyor ve halifesinin kurduğu devleti küçültüyor ve ondan toprak alıyor. Ve biz hala İslam'ın ve Müslüman, Müslümanlığın muhafazakarlar tarafından işte hamisi ve bahanesi olarak e, Osmanlı vardı da Araplar bize saldırmadılar gibi algı yaratıyorlar. Bazıları da oraya cahil dönem diyor Arapların bazıları Osmanlı'yı yıkmanın, ama yüz yıl sonra diyorlar. Bir cahiliye, fesat dönemi diyorlar kendi dillerinde. Ama muhafazakar kesimin baktığı taraftan baktığım, baktığı tarafa baktığımızda, yine onu anlamaya çalıştığımızda evet, Mekke, Medine ve Kudüs İngilizler işgal etmişlerdi zaten. Osmanlı zamanında işgal edildi. Ve diyor ki Türkiye Cumhuriyeti yıkılmış bir devletin küllerinden doğmuştur diyor. Evet, Anadolu coğrafyasına sıkıştırılmış, İç Anadolu gibi bir bölgede bizi hapsetmeye çalışan, fakat bununla beraber Rumlar, Ermeniler, Bulgarlarla beraber orayı da yok ederek bizi Anadolu topraklarından atmak isteyen bütün yedi düvele karşı, Çanakkale'de, Çanakkale'de bizi yıkmak isteyen yedi düvele karşı mücadele eden subayların devamı aynı şekilde yeniden kurtuluş mücadelesiyle evet bu devleti küllerinden doğurmuştur. Cumhuriyet, Türk halkının haklı isyanının bir tezahürüdür diyor ve şu e, tatlı bir e, kendi isyanıyla, kendi itirazıyla konuyu kapatıyor. Diyor ki yahu o bir naif e, bir söyleyiş şekli var, keşke kendisi söylese. Mesut Hocam diyor ki yahu şu tarihi açın okuyun artık diyor. Ben bu yazısı için, tespitleri için bize ve bize bilgile, bizi bilgilendirdiği için Profesör Doktor Mesut Şen hocama teşekkür ediyorum. Ben de bunu sizinle paylaşıyorum. Paylaşmak istedim ve bundan sonra da bazı yazıları, hakikaten güzel tespitleri olan, bizi bilgilendirecek yazıları paylaşacağım burada video olarak. Herkese teşekkür ediyorum. Sonuna kadar dinlediğiniz için kalın sağlıcakla diyorum. Sıhhat, afiyetler diliyorum.